Havasına, suyuna, taşına, toprağına.
Bin fida bir de dostuma.
Her köşesi cennetim, ezilir yanar içim. Bir başkadır benim memleketim.
Anadolu rüyanda, yiğit yaşar koynumda.
Aşıklar destan yazar dağlarda.
Kuzusuna, kurduna, Yunus'una, Emrah'a, bütün alem kurban benim yurduma.
Mecnun'a, Leyla'sına, erişilmez sırrına.
Sen dost ararsan koş ben araya.
Cennet oldum dersin, ne dersin, bir başkadır benim memleketim.
Ha, kayacağım.
Bilmiyorum ki abi.
Yok yok sen.
Yavaş.
Bir şey olmaz. Hadi. Gel. Giriş e, müziği piyano ve piyanoyu Miraç çalacak. Çok güzel bir giriş olmasını istiyoruz. Onun için e, özellikle davranıyoruz. İleriyi göster bak. Piyanoyu taşıyoruz dağın başında. Burası iki bin dört yüz. İlk bir şey oldu ya.
Evet kameramanımız. Ozan hocam <laughs> yorumlarınızı alabilir miyiz hocam?
Ya buraya baksana Allah'ını seversen. Havada yuvarlansak.
Oğuz Hoca. Oğuz Hoca kendisi korktuğu için.
Ozan hocam yüzünden <laughs> anlayacak.
La yuvarlansak bende de güçlü kokusu var.
Başkası.
Ha buraya bak.
Son, iki, üç, dört.
Gözü pek yanık varım, türkü söyler dumanı. Zengin fakir hepsine sevdalı. Ben gönlümü eylerim, gerisi olmuyor ki. Bir başkadır benim memleketim.
Hani yemek yemeye gidecektik.
Sana bak. Enes bir daha söyle, ne istiyorsun?
Hani yemek yemeye gidecektik.
Sana bugün yemeğin kralını ısmarlıyorum.
Yemek. Ismarla.
Tamam, ısmarlıyorum.
Tamam gidelim bir yere yiyelim.
Tamam, fark etmez kardeşim. Nereye istiyorsan oraya gidiyoruz şu an.
Burada
Sen şu anda bu çekimi yaptın, başarıyla bitirdin. Dile benden ne dilersen.
Dondurma söz vermişim.
Dondurma mı?
İki tane.
şey e, bir yere hocam bir yere oturacak bir yemek yesek gelecek.
Tamam kardeşim. Ne? <laughs>
Yani bir kırmayın beni ya.
Tamam kardeşim, ne istiyorsan diyorum ya.
Benim, benim hatırım için abi.
Tamam ne? <laughs>
Yemek benden.
Yemek, tavuk, tavuk döneri işim ne varsa.
Yemek de benden.
Tavuk döner.
Tamam, tamam.
Tamam.
Et döner var ki tavuk işi olur mu ya?
Ya.
Tavuk, bayro, master, master.
<laughs>